Aldım. Arkadaşlar, ada başına yakınım. Oda mevkii dediğimiz yerdeyiz. Ne aldığımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, düşürdük. Ama yakaladık. İstavritin büyüklüğünü görüyorsunuz. Atışa devam. Aldım arkadaşlar. İstavrite benziyor. Gördüğünüz gibi boylar gayet iri. Devam ediyorum atışa.
Uf uf uf, çok güzel basıyor. Oo, palamut olabilir. Çok sağlam vuruyor. İstavritse de çok iri bir istavrit arkadaşlar. Bakalım çıkarabilecek miyiz kenara? Oo. Çok zorluyor. Çok zorluyor arkadaşlar. Yani şu keyfi hiçbir yerde yaşayamazsınız. Harika bir keyif veriyor şu anda. Evet, geldi arkadaşlar. Yandan takılmış. Ve gördüğünüz gibi istavrit arkadaşlar. Boyutu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, harika bir istavrit. Atışa devam. Aldım arkadaşlar. Yine sağlam bir istavrit. Dördüncü istavritim. Harika aksiyon yaşatıyor. Savage Gear 18 gram Zebra Glow'a vuruyor. Hemen hemen her atışımda vurdu. Bir tane düşürdüm. Bakalım bu boy nasıl? Oo. Evet arkadaşlar, istavriti görüyorsunuz. Yani çok iri balıklar. Müthiş zevk veriyor. Ava devam. Evet arkadaşlar, palamut gelir mantığıyla 10.40'da atıyordum. Şimdi Shimano Vengeance 3.21'e geçtim. Daha rahat aksiyon verebiliyorum. Ve bir tane aldım atar atmaz. İstavrite benziyor. Evet, güzel basıyor. Evet, istavrit güzel bir boy.
Evet arkadaşlar. Harika boylara devam. Evet, aldım arkadaşlar. Evet. Evet, istavritin büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim de. Harika boylar var bugün. Atışa devam. Aldım arkadaşlar. Yani balık olmasa bile şu manzarada avlanmak her şeye bedel benim için. Bu arada güzel istavritler de alıyoruz tabi. Evet, veriyor. Gerçekten bugün harika boyda istavritler alıyorum. 8 veya 9. balık oldu. Savage Gear Zebra Glow 15 gram.
Aldım arkadaşlar. Saldı. Vurdu ama almadı. Evet, şimdi aldı. Evet, iri boy bir istavrit. Her atışa hemen hemen vuruyor. Çok güzel aksiyon yaşatıyor. Ben Okuma Revenger'la avlanıyorum. Resmen ikinci avda makine pert oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ava devam. 10. balığım oldu. Evet. Güzel bir istavrit aldım arkadaşlar. Bayağı zorluyor. Yandan takılmış.